Herkese günaydın. Bugün Emir Ege ile pankek tarifi vereceğiz size.
Günaydın.
Emir Ege bu ne? Bu ne?
Günaydın.
Ne bu? Ne bu?
Hadi.
Yumurta.
Bu ne?
Yumurta. Emir Ege bu ne? Hadi sen kıracaksın.
Hadi ne?
Hadi denenem.
Hadi ne?
Kır bakayım. Kır bakalım.
Parçalayacak. Dur, parçalayacak.
İnanın çok güzel bir gün olacak bugün kızlar. Bugün size harika bir sürprizimiz var. Acaba ne? Tahminleri alalım. Ay bakın aşkım. <laughs> Heyecandan.
Ya heyecan yaptım.
Evet, acaba ne sürpriz?
Ah ah.
Emre Ege bu ne? Bu ne? Ne bu?
Bu da ne hadi.
Ne bu?
Bu da ne hadi.
Ha, karıştır. Karıştır iyice bakalım Emir Ege, karıştır. Emir Ege bu ne? Ne bu? Ne bu?
Mam mama.
Mana. Mana aşkım. Aferin. Kardeşleri gibi öğrendi ya. Bu da mutfağı çok sevecek ya.
Bismillah ya.
Karıştır, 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 karıştır.
Aynı babası gibi benim oğlum. Nasıl becerikli. Her konuda yetenekli.